Herkese merhaba gençler ve kendini genç hissedenler. Bugün sizlerle birlikte çocuklarımın yaz boyunca yaptığı etkinlikleri izleyeceğiz. Hazırsanız geçelim. Evet, ilk etkinliğimiz yüzme kursu. Mavi boneli olan Oğuz Kağan ve pembe boneli olan da parmağımın ucunda gördüğünüz gibi Ferahi Jade. Şimdi yüzme hocaları hepsini boy sırasına göre dizdi. Çünkü gördüğünüz havuzun kademeleri alçaktan derine doğru ilerliyor. Hepsini sıra sıra dizdi ve onlara öncelikle ayak çalışmalarını gösterecek. Burada sırayla hepsi ayak çırpıyorlar ve daha sonra da yatar pozisyona geçip ayak çırpmayı gösteriyorlar. Aynı burada gördüğünüz gibi. Şimdi de sıra yüzüstü ayak çırpma pozisyonuna geçtiler. Bu da düz bir şekilde yüzmek için gerekli olan aktivite. Olarak burada suda nefes tutmaları ve suya kafalarını sokmaları hakkında ders aldılar ve daha sonrasında bitti.
İyiydi. Biraz zorlandım.
Sence nasıldı?
Böyle e, biraz zordu. Ama güzeldi de.
Hı?
Böyle yasakmış bu arada anne.
Hı.
Şort. Mayo olacakmış erkeklere de.
Evet.
Ar- arkadaşlar siz gelirseniz ben bir şey söyleyeyim.
Ha, seninki gibi.
Şort yok. Arkadaşlar Nazilli'de e, e, T C kimlik numarasını vermeniz lazım.
Kapalı yüzme havuzu. Evet, giriş için değil mi? <laughs> Evet, o zaman evimize gidelim mi?
Ve yanınızda şey gidelim.
Gidelim ve diğer kurslarımızda size tekrar göstermeye devam edeceğiz.
Şimdi kaldık. Bay bay.
İkinci kursumuzda.
İkinci kursumuza, yani keman kursuna iki bin devam edelim.
Şimdi geldik keman dersine. Hocamız Kurtuluş Elmas akort yapıyor şu an.
Al bakalım sen de. Önce bir ön çekelim. Sadece. R. R telinde. Hazırız.
R.
Dört vuruş. Sadece bir boş yer.
R.
R. Biliyorsunuz bilekler bükük. Hazırız.
R.
Evet. Basmadan. Evet. Evet, hazırız. Düzgün yer çekmeye çalışın. Böyle olmayacak ama şöyle olacak. Tamam mı?
Ben orada, buradan tutmayayım mı? Buradan.
Yok yok, buradan da tutabilirsin. Sorun yok.
Aa bas.
Üç, dört vuruş. Dört. Bir, iki, üç, dört. İtiyoruz. Bir. Bilek büküyoruz.
Burada Kurtuluş hocamız birkaç ses basım düzenini gösteriyor ve birlikte çalışma yapmaya devam ediyorlar.
Dört. Tamam. Bir, iki, üç, dört. Birinci parmağa basacağız, o değil. Değil mi?
Basacak mıyız?
E, tabii olacak.
Teline basacağız. Ben anladım, boş yapacağız.
O da yok, R basacağız. Kalın telimiz. Hazırız. Önce basmıyoruz. Üç,
Biraz daha grupça çalıştıktan sonra Ferrahi burada tek başına çalmaya başlıyor.
dört, iki, üç, dört.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü kursumuz olan bağlamaya geldik.
Hazırsanız gidelim.
Bass in your face.